Merhaba arkadaşlar, yepyeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi videoda şeyimize geçiyoruz. Yemek şimdi bir şeyler içip geliyoruz. Hadi geçiyoruz.
Ver, var mı sen?
Ha.
Var mı sen?
Şey
Ne yiyeceksin? Hangi tatlı?
Şey.
Hangisinden ya? Şey mi? Sarma mı?
Evet.
O yeşil sarma var ya.
Ne kadar?
İki tane alayım. Evde.
Ne kadar? İki tanesi.
Bakacakmış. Bakmadan olmuyor.
Pahalıysa ben nasıl alacağım?
Ben de güzel bakacağım. Ben
Arkadaşlar aldık.
Ya o olacak iş değil ya.
Bu bir yere gitme vlog. İzlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi çabuk.